Herkese merhaba arkadaşlar. Karekök Oyun'a hoş geldiniz. Minecraft Pocket Edition'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümde Survival serimizde. Önceki videoyu hızlı bitirdim arkadaşlar. Neden derseniz evde yalnızdım ve kapı sesi geldi. Sesler falan geldi. Meğersem gelmişler. Ailem gelmiş. Korktum ya uzun süre sonra geldikleri için. Ya bu zombiler nerede kaldı gerçekten? Yani şimdi evet, ağaç topluyoruz. Aa geldi, vallahi geldi. Vallahi bir tane geldi. Yemin ediyorum geldi. Yemin ediyorum. Nerede lan? Lan kapım yok. Heh. Örümcek tırmanarak geçebilir. Ondan dolayı buralarda kapatayım. Bu ne oluyor? Hı. Durun. Bir kapı yaptık mı tamamdır. Üç tane olmuş. Bir tane yaptık ama olsun. Olsun, güzeldir. Şu crafting odunları yapalım. Şöyle şöyle şöyle. Buraya, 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 Buraya. Buraya. Böyle böyle buraya buraya. Koyduk şimdi. Bir ocak yapalım. Ocağı da yaptık. 2 dakika olmuş. Şu bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu ev bence ideal. Bu ev kullanışlı olabilir. Değişmeye edebiliriz bu evi. Yani onu söyleyeyim. Yalnız odun lazım. Şimdi bu geri zekalılar gelmeden ben şunları toplayayım. Bilemiyorum yani. Facia yaşanmaz inşallah. Bırı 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 bırı. Zaten öldüğüm zaman direkt seri iptal edeceğim. Şeye başlarız. Modlu. Modlu başlarız bu zamanda. Ondan sonra tekrar bir ara başlarız bu Survival'a. Creative'da falan çekeriz. Yani güzel olur ya. Gerçekten. Sizlerin de desteğiyle. Ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum ya? Kafa gitti benim tabi. Sizlerle konuşurken. Heh. Şunu da şöyle yapalım. Hoppa. Evet. Şimdi iki chest yaptık. İki chest, iki chest. Evet. 4 dakika olmuş. Ya süreye bakmak amacım değil, elim değiyor. Hazır değmişken işte söylüyorum da. Böyle chest yaptık. Çubuk. Torch, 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 torch. 16 torch'umuz oldu. Bayağı torch'umuz oldu. Böyle şuraya, şuraya. Şimdi şu kumları atalım şeye, ocağa. Lol, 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 lol. Evet. Lanet olmasın. Bak olmasın. Lan konuşurken sesime ne oldu bir anda? Vallahi çok değişik çıktı. Olmasın. Neyse kafanızı şişirmeyeyim. Zaten sesim berbat.
O elma düştü. İki tane, iki tane elma. İşte budur, işte budur. Elma istiyordum. Elma, elma. Gerçekten elmayı kızartacağım. Bekleyin şimdi siz. Kızarmış elma var mı acaba? Çok merak ettim. Yani 20 tane. Şimdi eve ağaç dikelim mi? Saçmaladım. Evet, gerçekten. Şuraya dikelim, şuraya. Resmen burada koruma alanı oldu. Baksanız arkamızda ağaçlar, önümüzde ağaç, arkamızda korumalı değilmiş de yine de güzel yer ha. Şuralarda koruma dikelim. <laughs> Ağaçlar korumalarımız olsun. Bakın şuradan da düşmüş. Şuralarda da böyle etrafımızda ağaç olsun. Hem şey yaparız. Odun toplarız, kaynak. Zaten demir yerimiz de var. Şuradan açar gideriz. Yani güzel güzel. Güzel yere yaptık evi. Bazı camlar olmuş. Şimdi nasıl yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Nasıl yapalım? Şöyle yapalım o zaman. Orayı da kıralım. Bekleyin. Evet, kırdık. Shader'da kullanacağım. Oh be. Ya gerçekten böyle konuşmuyorum ya. Şu video başında yani.
Böyle daha güzelmiş. Sessiz durdum da biraz. Konuşacak bir şey bulamadım. Şimdi şöyle güzelce şunları da yapalım. Kırıyoruz. Güzel bir oyun Minecraft. Güzel yani, güzel. Zaten bilmeyen kalmamıştır bu oyunu Türkiye'de. Camları sandığa at, kapıyı sandığa at, odunları at, mamama, kömürleri at, şu demir taşları at, elmaları at, bunu at, bunu at, bunu at, hatta torçları bile at. Evet. Dur, taşları al. İyi, şimdi. Bayağı çubuk yaptık. Şimdi bu çubuklarla herkes çubuk çubuk diyor ya. Ben ne diyeyim dedim. Bir balta, bir çapa, stone pickaxe, stone shovel, stone sword, taş balta, taş çapa, taş pickaxe, taş kürek, taş kılıç, taş balta, taş çapa, taş kazma, taş kürek, taş kılıç, taş kılıç, taş kılıç, taş şey, taş bey, taş yey, taş dey, taş key. Alın işte budur yani. Şimdi bunların hepsini koy. Şunu da koy, şunu da koy hatta. Şöyle elimde kılıç, bunda da kılıç, bunda da kılıç, bunda da kılıç. Balta, balta.
Şey maden, evet tamam. Şuraya da bir maden şeyi alalım. Şöyle artık kimse bize karışamaz. Biraz açız. Elma alalım. Elma yiyelim. Sesini kıstım oyunun. Yani şeyde sıkıntı yok. Oyunun sesini kıstım. Zaten canavar falan da yok. Şimdi merak etmeyin ya, savaşacağız. Şuradan da hatta maden açabilirmişiz. Aslında biz şey yapmışız ya resmen. Buranın yakınında yapmışız. Heh. Şöyle. Onları da koyduk. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.